Dudak dolgusu özellikle kadınlar arasında en çok uygulanan non-invazif estetik işlemlerden bir tanesidir. Dudağa hacim verir, makyajlı görünen kısmı artırır ve dudak kontürü oluşturur. Dudağı dolgunlaştırmak için en çok kullandığımız ürün hyaluronik asittir. İşlemden on beş yirmi dakika önce bir e, anestezik krem sürülür. Sonra yine on beş yirmi dakikada bir uygulama ile bu işlemi bitiririz. Dudağa nem verir, dudağı daha çekici ve güzel kılar, gülüşü güzelleştirir, ağız ve dudak çevresini daha genç gösterir. Bu sebeplerden dolayı kadınlar arasında çok rağbet gören ve bizim de tercih ettiğimiz bir işlemdir.